Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve barik ve sellim. <clears throat> Muhterem din kardeşlerim, evet şimdi kitabımız Et-Tarikatul Muhammediyye ve Siratul Ahmediyye'den devam ediyoruz İmam-ı Birgivi'nin kitabından. Bid'atlerden kaçınmanın gereği hakkındaki hadisleri anlatıyorduk. Burada bir yerde kaldıydık bir hadis geçen hafta. İnşallah bir iki haftamız kaldı demek ki Ramazan geliyor. Ramazan'da e, şey yapıyoruz. Bu mukabeleler falan olduğu için bu derslere biraz ara veriyoruz. Allah nasip eder. Çok şükür Rabbim nasip etti. Bugün Beraat Kandili dediğimiz Şaban ayının on dördünü on beşe bağlayan gündeyiz. Efendim mübarek bir aydayız. Peygamberimizin aleyhisselam benim ayım diye övdüğü Şaban ayındayız. Ondan sonra yine övülen aylardan biriyiz. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan diye. Ya Rabbi bu Recep ve Şaban aylarını bizim hakkımızda mübarek eyle. Yani onun bereketlerinden istifade etmeyi nasip eyle yani. Yoksa mübarek her zaman mübarek de biz o mübarekten istifade edersek mübarek olur. Bizim için bir şeyi olur, değeri. Yoksa o dışarıdan eh, gelmiş geçmiş. O öyle olmaması için biz dua ediyoruz. Rabbim mübarek eylesin ve bizi bir o övdüğü bin içinde bin aydan daha hayırlı olan efendim Kadir Gecesi'nin bulunduğu efendim Ramazan ayına bizi inşallah eriştirsin. Cümlemize sağlık ve afiyet içerisinde eriştirsin. Kardeşlerimiz bize bugün hatırlattı. Dua edelim birbirimize. Gıyabımızda da dua edelim. Zahrul gayip derler buna Arapçada. <clears throat> Yani gıyabında bir kimsenin yüzüne karşı söylersiniz başka, ama gıyabında söylerseniz o daha makbul olurmuş. Gıyabında dua etmek, birbirimize dua edelim. Hele de bu böyle mübarek bir gecede, hem de böyle teheccüde kalktığınız zaman, teheccüd bir müddet uyunur, uyunduk, uyandıktan sonra kalkmak. O gece namazlarını Peygamber aleyhisselam çok önem vermiş.
İslam alimleri, hocalarımız, meşayih efendilerimiz de hep önem vermişler buna. Önem vermişler. İnsana bir disiplin kazandırıyor. İnsan yoksa yattı mı uyku, o beden, oho, dedi yattı mı yatacak gelir. Akşama kadar yatsa, kıyamete kadar yatsa yatacağı gelir de biz onu biraz terbiye etmekle mükellefiz. Onlar da işte o <clears throat> zikirlerle, Kur'an'la ne yapayım diyor, Kur'an, Ramazan, Kadir Gecesi, teravih gecesi. <laughs> Ya bu gayrimeşru olmasın da ne yaparsan yap kardeşim. İlimle meşgul ol. Namaz kıl. Yani hakaş kılacağım, ne kılacağım? Ne kılarsan kıl kardeşim, Allah Allah. Önemli olan senin, bak ecdadımız böyle kandillerle aydınlatmışlar. Eskiden yokmuş tabii bu adetler. Kandil yakma falan. Bu mübarek gecelerde, bu mübarek gecelere bir özelliği olduğunu insanlara hatırlatmak için kandil yapmışlar, kandil yakmışlar. Efendim var mıydı yok muydu eskiden? Oğlum ne yapacaksın sen, bak yakmış, yapmışlar. Bir Peygamberimiz zamanında ilk defa böyle aydınlık yokmuş, me, me, aydınlatan şeyler. Ee, birisi getirmiş, nereden, Şam tarafından galiba, yakmış, mescidi aydınlatmış. Efendimiz memnun olmuş çok. Allah da onun kalbini nurlandırsın demiş, bizim mescidimizi böyle aydınlattığı gibi diye. Bak nurlan, kandiller nurlanıyor. Hele bu mescid, İstanbul'un mescitleri, minareleri bir başka alem, başka bir dünya yahu. Başka İslam ülkelerine gidiyorsunuz, böyle ne minare görürsünüz ne bir şey. Tunus'a, şey, nereydi orası? Cezayir'e çağırdılar. Bir doktora talebem vardı. Onun da, şey danışmasına, tartışmasına, tezini bir otele koydular. Baktım böyle yüksekten bir minare bakayım. Oho, hep aynı şey. Hep minare şeyler gibi. Yok bizimki gibi böyle. Ee, varsa da minare o şey binası tarzında, Kuzey Afrika şeklin tarzında, o da bizimki. Ama bizimkiler elhamdülillah bir gösterisi var. O gösterinin de bir azameti var. O gösterinin bir değeri var. Karşıdan bakan adam bir İstanbul'u böyle minareler şehri olmuş. Değil mi efendim? E, Allah rahmet eylesin geçmişlerimize, hepsi yapmışlar. E, bir ecdadımızdan biri de gelmiş kandil yapmış. Kandillerle böyle hele de kandil gecelerinde parıl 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 parıldıyor, nurlanıyor, nurlu şehir oluyor. Aydınlık bir şehir oluyor. O manzarayı başka yerde göremezsiniz. Allah bize bunu nasıl lütfetmiş. E, bize bunu lütfetmiş ecdadımız yapmışlar. Ey insanlar, ey torunlar, bak biz bu kandilleri yakıyoruz, minareleri aydınlatıyoruz, şehri aydınlatıyoruz. Siz de gayret edin de gönüllerinizi aydınlatın kardeşim.
Sen de gayret et, çalış, çabala, otur, oku, namaz kıl, gündüzün oruç tut, akşam üzeri efendim, namaz kıl. Kaç rekat, kaç rekat tahdidi yoktur şey. Evet, evet, nafile, teheccüd namazının bir şeyi vardır ama ya kılarsın kıl. Kur'an çok oku. Kur'an oku. Kur'an okumak ibadettir. Ne yapacaksın? Okuyacaksın. Böyle okutmak. Evet o. O da ibadettir. Ama asıl olan nedir tabi? Kur'an'da ne diyor yahu Rabbim bana? Rabbim bana Kur'an'da ne diyor Allah aşkına? Niye geldi? Niye okutuyor bize bunu? Diye düşünmemiz lazım. Ne anlayacağım ben bu ayetten? Bu ayette Allah'ım bana ne diyor? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rab, ancak sana ibadet ederiz. Bizim bu ibadetlerimiz var ya, hepsi hepsi Allah'a, Allah'a, Allah içindir, Allah'a mahsustur. Allah için ibadet ediyoruz. Başka kimse için ibadet etmiyoruz. Kim öğretti bunu bize? E Peygamberimiz. Bazıları Peygamberimize salavat getirmeyi sanki haşa veyahut da kabrine gidiyoruz, dua ediyoruz ya, o Vehhabiler zavallı adamlar işte, bilmiyorlar ki, papağan gibi ezberletmişler. Yürümeyin, yallah, geç, geç, şirk. Oğlum sen şirksin, ne şirki var? Şirk olur mu? Peygambere dua etmek şirk olur mu? Ben bu duayı, duayı Allah'tan istiyorum ya Rabbi, bu Peygamberimizin Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti için istedikleri hayırları, istediği duaları dünya ve ahiret ver ya Rabbi diyorum, ver. Bunun şirk neresinde? Ben ona ibadet etmiyorum ki şirk olsun. Şirk ortaklık demek. Ben ona ibadet ederken Allah'a ortak mı koşuyorum haşa? Allah'a ortak koşmuyorum. Nereden öğrendim ben Allah'a ortak koşmamak gerektiğini? E Peygamberimizden. Peygamberimiz ümmetine böyle söyledi. Allah, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Değil mi? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah. Allah'tan başka ibadete layık varlık yok. Bak onu kim öğretti? Peygamberimiz. E ondan sonra e, onu öğretin, e, o öğretince onu Allah'a haşa ortak koşar mıyız canım? Deli miyiz canım? Öyle şey mi olur? O bize diyor ki Allah'tan başka ben bir kulum. İnnemâ ene beşerun mislukum. Ben de sizin gibi bir beşerim ya. Ama inneme ene beşerun mislukum yuha ileyye. Ama bana vahiy geliyor. Vahiy meleği getiriyor bana. Allah gösterdi. Allah emretti. Allah tahsis etti. Allah nasip etti ona. Allah kulları içerisinden tıyneti şeyi en iyi olanlara, halis olanları peygamber yaptı. Ta Adem de Aleyhisselam'dan beri. Ama peygamberimiz son peygamber. Peygamberimizden sonra başka peygamber gelmeyecek. Böyle iddia edenler olursa biz Müslümanlar ne olacağız? Uyanık olacağız, avanak olmayacağız. Bir, bir iddia etse ki pe- peygamberim diye inanacak mıyız? Hadi oradan defol, defol şuradan git diyeceğiz.
Değil mi? Çünkü öyle peygamber gelmeyecek ki. Nereden biliyorsun? La nebiyye ba'di buyurmuş peygamberimiz. Pe- peygamber, benden başka peygamber gelmeyecek. Gelse Ömer olurdu buyurmuş. Yok, gelmeyecek. Başka peygamber gelmeyecek. E onun için böyle peygamberimiz bunları buyurmuş. Bizim de vazifemiz ne? İlk vazifemiz, onlar da Berat'la ilgili de konuşacağım inşallah. Yani mesela müsaade. Heh. Şuradan bir iki hadis okuyayım, ondan sonra da bu buradakine geçeyim. Peygamberimizin sünnetine uymak. Peygamber Aleyhisselam'ın sünneti ne demek? Onun yolu demek. Bizim sünnet deyince biz çocukların sünnetini anlıyoruz. E bilmez bizler. Sünnetin kelimesi bir kimseye yol çizdi demek. Sünnetur Rasul de Peygamber Aleyhisselam'ın çizdiği yol. Peygamber Aleyhisselam'ın yaşayış biçimi. Biz onları öğreneceğiz, onları yapacağız. Ona aykırı bir şeyleri yapmak bize yasak. Çünkü niye? Çünkü ona aykırı bir şey olunca, sünnete aykırı, Peygamberimizin sözüne aykırı bir iş yaparsak biz, o işimiz, o amelimiz namaz bile olsa, oruç bile olsa merduttur, yüzüne çarpılır. Onun için ne diyeceğiz hepsi? Burada öyle buyurmuş Peygamberimiz Aleyhisselam. Bak, <clears throat> hatta buyurmuş ki, Ebellah en yakbele amele sahibi bid'atin. Bidat sahibinin amelini asla kabul etmez. Allah kabul etmiyor. Bid'at sahibisin. Sen bidat çıkarmışsın. Uydurmuşsun bir şeyi din diye. Din mi acaba bu? Peygamberimizin sözünde var mı? Var. Yapacaksın o zaman. Sen boş ver. Peygamberimiz dediyse var, tamam, devam edeceğiz. Ama ona aksi, ona aykırı olan şey olursa olmaz. Hatta yed'a bid'atehu. O bid'atini bırakıncaya kadar, terk edinceye kadar Allah o öyle adamların imanı kabul etmez. An Huzeyfete radıyallahu teala anhu ennehu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ha. La yakbelullahu teala li sahibi bid'atin. Bid'at sahibinin, bid'atin ne demek olduğunu geçen derste tafsilatla anlattık. Temelinde kitaba, kitaba ve sünnete, yani dine, dinde esası olmayan işlere bidat denir. Yoksa yeni yeni demek değildir. Yeni yeni tabii de ama temeli varsa o bir yeni şey değildir, bid'at değildir. Ya şu bak kandiller e, ışık lazım. E bak bu da bidat değil, bu da sonradan çıktı. Ama bidat denmez bunlara. Bidat-ül hasene demişler bunlara. Çünkü faydalı bir şey. Evet, sahibi bidatın orucunu savmen ve la haccen ve la umreten ve la cihaden ve la sarfen. Allah öylelerinin ne haccı, bak söylüyorlar da, ne orucunu, ne cihadını, ne haccını, orucu da haccı, hac ediyor ya adam işte, kabul değil.
Allah Allah, Peygamberimizin yoluna uymadı, onun için kabul değil. Yoksa hac hacdı tamam da. Ve la umreten, umre yapıyor, masraf yapıyor o kadar. Ama bidate, bidate bulaşmışsa o kadar masraf değilse hava, havaya gitti. Ve la cihaden, cihat. Allah için çalışma, çabalama demek. Ama Allah için çalışıyorum derken bir de mesela riyayı karıştırmışsa işin içine, gösteriş için yapıyor. Bir iş yapıyor, ha bu gösteriş için. İnsanlar görsünler, desinler diye yapıyorsan sen hapı yuttun. Tamam mı? Hapı yuttun yani, ben de hap yutuyorum ama öyle hap değil. <laughs> Gitti, havaya gitti yani. Sevapların havaya gitti. Yapma böyle. Ne yapacaksın sen? Allah için yap. Allah biliyor sen gönlünde ne var. Allah biliyor. Sen bilsen de bilsen bilmesen de o yazılıyor. Nasıl yazılmaz mı? Siz buradan geçiyorsunuz, bir şey yukarıda kamera varsa sizin hepsinin harekatınızı kaydetmiyor mu? Ediyorsa bizim kamera <laughs> şey yapıyor, tespit ediyor da Allah'ın kameraları yok mu yani? Değil mi? Herkesin herkesin melekleri var, yazıyor. Kalbinden geçenleri bile biliyor. Öyleyse böyle. Onun için velâ sarfen. Nafilelerini de kabul etmez. Ve lâ adlen, farzlarını da kabul etmez Allah. Böyle söylüyor. Böyle adamlar bid'at sahibi, hele de itikatta bid'atı varsa, bir mesela itikadımız sağlam dedi. Biz şimdi İmam Birgivi'nin, bizim işte burada Nureddin Cerrahi Hazretleri o da yazmış kitabına. Bursa şeyde Erzurum'da İbrahim Hakkı Erzurumi nerede? Tillo'da değil mi? O, o da kitabına, marifetnamesine yazmış. Cemaatten bir, bir bana haber verdi. Ben de öyle yazdım kitaba. Bu, bu vasiyetnamesi var. Onları dervişlik öyle olur. Önce akide sağlam olacak diyorlar. Ve o iki derviş de, iki şeyh efendi de, de bu kitabı İmam Birgivi'nin vasiyetnamesini tavsiye etmişler. Vasiyetnameyi okuyun diyor. Evvela sen derviş mi olacaksın? Kardeşim önce akideni sağlam yap. Akiden sağlam değilse havaya gidiyor hep. Çuvalın dibi delik. Dolmuyor çuval. Onun için bunlara dikkat edin diyor yani. Böyle bid'at sahibi adam ne kadar ameli çok olsa da yahrucu minel İslam kema yahrucu şa'ru minel acin. Hamurun var ya hamur, hamurdan böyle bir tane kılı çekince nasıl olur? Habersiz böyle hiç zarar etmeden çıkar. Hamurun şeyin, kılın efendim şeyden hamurdan çıkması gibi İslam'dan çıkar da haberi olmaz. Onun için çok dikkat etmesi lazım Müslümanların her şeyden evvel itikadı sağlam bir şekilde öğrenip o şekilde amel etmesi lazım. Tamam? Evet. <clears throat> Diyor, ve özellikle de diyor mesela bazı kimseler Mutezile'nin, Rafizilerin bazı kimseleri böyle yanlış şeyler var. Bunlara fırakı dalle, sapık fırkalar demektir Türkçesi. Ama yani çizgiden çıkmış. Asıl e, Peygamber Aleyhisselam'ın ve sahabilerinin e, gittikleri yolda inandıkları gibi inanmıyorsa, başka şeyler söylüyorsa işte onlar çizgiden çıkmış demektir. Fırakı dalle o demektir. Yani çizgiden çıktı. Doğru yoldan saptı bir taraflara. Öteye beriye gidince ne yapar? Hayvanları bir yere koysanız bu çizgiden çıkarsa doğru yoldan gitmesi başka yerlere gider. Kaybolur giderler. Bunlar da, insanlar da böyle. Bunlara dikkat edelim diyor efendim. Vakat sebeka hadis İrbad ibn-i Habiye. Evet. Ben buraya şey koyayım. Şurada o bakın bunlara dikkat edin diyor. Şurada da bir şeyi ben yazmışım oraya. Leyetiyenne ala ümmeti kema ete ala beni İsrail hazel bil hasb. Bak Beni İsrail'in eski Beni İsrail oğullarının başına gelenler ne kötülükler varsa ümmetimin de başına gelecek. Gelir diyor. Leyetiyenne muhakkak gelir. Onun için <clears throat> her Müslümanın her şeyden evvel dikkat edeceği şey kitaba ve sünnete, Allah'ın kitabını, alimlerimiz ki onlar bazıları bugün de biri sordu bana <clears throat> İşte imam, mezhep imamlarına laf edenler var. Ne diyor? Ne diyorsun? Ne diyeyim yani, sapıtmış işte, çizgiden çıkmış. Mezhep imamlarına, mezhep imamlarına ne demeye kimin, kimsenin hakkı var? Efendim yok ben kitaba göre konuşuyorum sünnete. Allah'ın delisi. Onlar Tevrat'a göre mi konuşuyordular la? Onlar da işte, yani sen hassassın kitaba ve sünnete bağlı olmaya da İmam-ı Azam, İmam Şafii hassasiyeti yok muydu? Allah Allah. Ne saçmalık. Ne saçmalık. Eğer bir sözü, bir yorumu yapmışsa İmam Ebu Hanife, İmam Şafii, İmam Malik, onlar doğrudur. Onlar mezhebine kim uyuyorsa uyar. Onun için dikkat edeceğiz biz de. Efendim, şuradan <laughs> bir geçen nerede gelmişti benden şey icazet de istedi. Ki şeyden Filistin'de şey olanlar, Filistin'de kalan ya Müslümanlar varmış. İsrail kurulurken bin dokuz yüz kırk sekizde orada kalanlara da Müslümanlar ama onlar vatandaş. Onlara bir şey demiyorlar ama onlar da seslerini çıkaramıyorlar tabii, ne yapsınlar ama güzel bazı şeyleri hadis yazmış mesela bunu.
An Ebi Musa el-Eş'ari an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Musa el-Eş'ari'den, o da Resulullah Efendimiz'den rivayet etmiş. İnna Allaha leyattali'u fi leyletin nisfi min Şaban. Bu Şaban ayındayız ya. Şaban ayının yarısının on beşinci yani gece bu gece oluyor. Gecesinde Resulullah muttali olur. Feyagfiru, yani bakar insanların gönüllerine. Feyagfiru li cemi'i halqi. Bütün mahlukatının, kullarının günahlarını günahlarını affeder, mağfiret eder. Siler, kapatır. Mağfiret kelimesini ben şeyden biliyorum, biliyor musunuz? Miğfer var ya, askerin miğferi. Miğfer ne demektir? Ne yapar? Korur. Allah mağfiret etmesi de bizi günahlardan korumasıdır inşallah. İnşallah korur. Eskilerini de siler, kapatır. Yenilerinden de bizi korur inşallah. Onun için dua ediyoruz. Estağfirullah demek, Ya Rabbi senden beni günahlardan korumanın niyaz ediyorum, yalvarıyorum Ya Rabbi bizi koru. Bizi o korumazsa, çünkü biz çok zayıf adamlarız. Ayağımız kayabilir. Allah korusun. Hep ona yalvaracağız. Kendimizin aletlerine güvenmeyeceğiz. Allah diyeceğiz. Başka şey demeyeceğiz arkadaşlar. فَيَغْفِرُ لِجَمِيعِ خَلْقِهِ اِلَّا لِمُشْرِكٍ اَوْ مُشَاحٍ. Ancak müşrik, yani Allah'ın varlığına, birliğine laf eden. Allah mesela putlara tapıyorlardı müşrikler, değil mi? Müşrik denir ona. Puta tapanlar Allah'ın ortağı biliyorlardı. Haşa. Allah'ın ortağı yok. Bu kainatı o yarattı. Kainatı o yarattı. Allah yarattı. Hiç kimsenin dahli yok. Hiçbir örneği olmadan yarattı. Onun için ona bedi'us semavati vel ard denir Cenab-ı Hakk'a. Bedi' hiç örneği olmadan yarattı demek. Halaka öyle değil. Halaka örneği olsa da ona da denir Arapçada. Ama bedi'in manası, özelliği bu. Herkes iyi. Hepsini affeder Allah da, hepsini affeder de illa li müşrikin ev müşahin diyor. Müşrikle Allah'a şirk koşma gibi bir iş yapanla müşahin de öyle kindar, kin, kin kusuyor, içi kalbi kin dolu adamları affetmez. Biraz müsamahakar olacaksın, affedici olacaksın. Af diliyorsa hele bir kimse bir sizden size karşı bir hata yapmış ama af da diliyor, af diliyorsa affetmek yakışır Müslümana. Affetmek yakışır. Ben burada Emin Hocam vardı ya, ders yapıyordu. Emin Saraç Hoca. Birisi onu bir kitap tercüme ettiydi o. Onun aleyhine laflar etmiş. Onu da tanıyorum. O da hocam oldu gerçi. Aleyhine laflar etmiş. Yok şöyledir, böyledir falan diye. Ona çok üzülmüştü hoca.
Sonra o vefat etti. Yani ondan önce dedi ki yahu bak ben size söyleyeyim mi? O benim beni çok kırdı ama dedi. Ben şimdi onu affediyorum dedi. Affediyorum dedi. Yani hakkımda bir şey etmiyorum dedi. Affedici olmak Müslümana yakışır. Hele böyle günlerde, hele size karşı, hele çocuk çocuğunuz, akrabalarınız. Affedin gitsin, zarar etmezsiniz. Efendilik sizde kalsın. Zarar etmezsiniz. Ha. Evet, bunlar böyle. Ondan sonra daha başka şeyler de yazmıştım arkadaş. Hepsini şurada söylemeyeyim. Ezanda okunuyor. Bunu İbn Mace Hazretleri Sünen İbn Mace adlı kitabından neşretmiş. İmam Şafii de buyurmuş ki ve belagane ennehu kâne yuqal <clears throat> inne dua yustecabu fi hamsi leyalin fi leylet. Bak beş gecede dualar makbul olur demiş İmam Şafii. Onlar hangi geceler? Fi leyletil cumuati, cuma gecesinin gecesinde. Sonra ve leyletil adha, Kurban Bayramı'nın gecesinde. Ve leyletil fıtr, Ramazan Bayramı'nın gecesinde. Ve evveli leyletin min Recep, Recep ayının da ilk gecesinde. Ve leyletin nısf min Şaban, Şaban ayının işte bugünkü yani benim. Buralarda kabul olur dualar. Onun için biz hep gönülden uyanık olalım. Bu gecelerde hep dua edelim, yalvaralım kendimiz için, çoluk çocuğumuz için, arkadaşlarımız için, ahbaplarımız için, bizden dua isteyenler için. Bak hepinizden dua istiyorum işte, siz de beni unutmayın. Ha. Dua edin, ne yapalım? Böyle olacak. Benden dua isteyenlerden hep ben dua ediyorum sabahları okuduğum zaman dua. Edeceğiz, ede, etmeliyiz de. Etmeliyiz. Bu bizim başka elimizde şeyimiz yok, başka imkanımız yok. Allah cümlemize uyanıklıklar ihsan eylesin. Bu mübarek gecelerde ecdadımız bu kandilleriyle aydınlattıkları gibi camileri biz de gayret edelim de gönüllerimizi aydınlatalım. Nuru İslam ile aydınlatalım. Kitabı okuyalım, neler dediğini anlamaya çalışalım. Efendim, hadisi okuyalım, neler dediğini anlamaya çalışalım. Dinimizle alakalı şeyler bilmiyorsak onları öğrenmeye çalışalım. Bunların hepsi ibadettir ha. Oturup öyle kitabı okusak bir şey öğreniyorum diye. Bunların hepsi sevap yazılır. Hep ibadet gibi, namaz gibi sevap yazılır. Anladınız mı? Allah cümlemize tevfikini refik eylesin. Allah cümlemizi bu ecdadımızın böyle yaptıkları gibi hayırlar yaptırsın. Bak burayı fethetmiş ve bu camileri yapmış. Bu camilerde vazife yapan, bu camilerde cemaat olanların hepsinin şeyleri de sevapları ona gidiyor. Fatih. Bizden bir şey eksilmiyor. Ona tamam tamam gidiyor. Çünkü bu hayra delalet etmiş. Allah'ın böyle bir lütfuna mazhar olmuş kardeşim. yedi yüz sene evvel Peygamber Aleyhisselam'ın müjdesine nail olmuş yahu.
yedi yüz sene evvel Peygamberimiz müjdelemiş. لَتُفْتَحَنَّ Konstantiniyetu فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشُ buyurmuş. O İstanbul Konstantiniye muhakkak fetholunacak. Onu fetheden asker ne güzel komutan, ne, onu fetheden asker ne güzel askerdir diye. Bu methe mazhar olmuş. Daha ne istiyorsun ya? Daha büyük keramet mi olur ya? Allah cümlemizi onlara lütfettiği gibi bizleri de lütfeylesin. Cümlemizi sevdiği ve razı olduğu kullarından eylesin. Cümle geçmişlerimizin, ölülerimiz var. Cümle geçmişlerimizin ruhları için, kâffe-i ehli iman ervahı için El Fatihate ma'as salavat.